Bünyenizde bir çiçeğimizi barındırıyoruz. O bizim için çok önemli. ONS Medya TV için. ONS Medya TV'yi ortalama bir yıl içerisinde böyle aldı, tepelere götürdü. İlkay Acar. Kendisinin hem bizimle yapmış olduğu çalışmalardan dolayı hem de Tarkan Bey'i tanıştırması ve Tarkan Bey'le birlikte birkaç seferde bazı programlar gerçekleştirmemizi sağlaması nedeniyle de kendisine ayrıca tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İyi ki bize Tarkan Bey'i tanıştırdınız. Tarkan Bey çok önemli bir insan. Çok önemli bir cumhuriyet adamı. Biz bütün bunlardan dolayı size de bir küçük de olsa bir
Evet, Sevil Hanım İlkay Acar hanımefendiye plaketini takdim ediyor.
Bakalım sen oku ne yazıyor?
Barış Manço Kültür Merkezi Korosu'nun değerli yöneticisi, ONS Medya TV Program Koordinatörü Sayın İlkay Acar, başarılı çalışmalarınızı tebrik ediyor, başarılarınızın devamını diliyoruz. Ben de bu güzel aileye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kanatsız melekler. Hocama da çok teşekkür ediyorum. Buraya gelen tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Hepimizin amacı bir, gönlümüz bir. Sizler bizler için çok kıymetlisiniz. İyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız. Gözlerinize bakarak eserler seslendirdik. Canım hocam 5. sezon olacak sanırım. Ne mutlu bize, nice sezonlara, nice güzel insanlar yetiştirelim. Büyüklü küçüklü. Sanata ve sanatçıya saygı duyan herkesi ayakta alkışlıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Biz de sizleri ayakta alkışlıyoruz.
Sağ olun.
Böyle güzel bir konseri izleme fırsatını bize verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Vaktinizi alıyoruz, hakkınızı helal edin lütfen.
Evet, çok teşekkür ediyoruz ve